Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
altı Mart iki bin yirmi beş Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Türk lirası avro karşısında tarihin en düşük seviyesini gördü. Akşam saatlerinde otuz dokuz altmıştan işleme çıktı ve bir avro kırk lira sınırına dayanmış oldu. Sebebi Almanya'da koalisyon çalışmalarının sona yaklaşması, C D U, C S U ve S P D'nin yeni harcama paketinde uzlaşması. Amerika ile Kanada arasında ciddi gerginlik var. Avrupa dayanışma içerisinde olduğundan avro tüm para birimleri karşısında değer kazandı. Yeni Federal Meclis en geç yirmi beş Mart'ta toplanacak. Koalisyon anayasa değişikliği yapıp yaklaşık bir trilyon borçlanmaya gidecek. Milyon, milyar, trilyon, sen bu euroları ne yaptın? Silah aldım. Öyle bir şarkı vardı. Nerede yedin euroları? Söyle, biz yemedik. Silah kartelleri yedi. Yemeye de devam ediyorlar. Halka bir şey yok mu? Var. Emekli maaşlarına zam geliyor. Ancak Temmuz'dan itibaren yüzde üç nokta yetmiş dört. Bunları üç yetmiş dörtte durduran acaba ne oldu? Yani neden üç yetmiş beş değil, dört değil de üç yetmiş dört bilmiyorum. Ama emeklilerin bu zamma rağmen geçinemeyeceklerini biliyorum. S P D emekli maaşının ortalama maaşın yüzde kırk sekizinin altına düşmemesini istiyor. İnsanlar normal maaşla zaten zar zor geçiniyorlar. yüzde kırk sekizle nasıl geçinecekler? yüzde kırk sekizi evde zor tutuyoruz. Ayda yüz iki yüz artık ne ödebiliyorsanız özel emeklilik yaptırabilirsiniz. Aksi halde ileride geçinmek kolay olmayacak. Tabii ölmez de altmış yedi yaşından sonra uzun yıllar hayatta kalırsak her beş kişiden biri emeklilik yaşına gelmeden maalesef hayatını kaybediyor. Koalisyon görüşmelerinde de göç tartışması yaşandı. S P D sınırların kapatılmasına karşı C D U C S U kapatalım diyor ama bu hem anayasaya hem Avrupa Birliği yasalarına hem de İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı, yani mümkün değil. Deutsche Post sene sonuna kadar sekiz bin kişiyi işten çıkaracağını duyurdu. Geçen yıl karları azalmış, böylece bir milyar tasarruf edeceklermiş. Şirkette yüz seksen yedi bin kişi çalışıyor. Deutsche Post işçileri ise Nisan ayında sadece yüzde iki zam alacaklar. Enflasyon oranının altında bir zam fakirleşme demektir ve buna imza atan sendika yöneticilerini de kutluyorum. Sendika başkanları, genel başkanları ayda yirmi yirmi beş bin avro maaş aldıkları için onları bu pek etkilemiyor. Elon Musk'ın saçma sapan ırkçı açıklamalarının, faşistlere desteğinin ardından Almanya'da Tesla satışları yüzde yetmiş altı düştü. Şubat ayında trafiğe çıkan elektrikli araç satışları ise yüzde otuz bir arttı. Hisseleri de düşüyor. üç ay önce bir trilyon dört yüz milyardı. Tesla'nın piyasa değeri şu anda sekiz yüz kırk milyara geriledi.
Türkiye'den Almanya'ya gelen bir yolcunun bagajında otuz beş bin avroluk pırlanta ele geçirildi. Gümrüksüz geçiş hakkı toplamda dört yüz otuz avro. Şimdi hem yedi bin beş yüz avro vergi ödeyecek hem de vergi kaçakçılığı soruşturmasına uğrayacak. Bir pırlanta zaten her türlü dört yüz otuzdan yüksek. Bu yüzükle Türkiye'ye gidip dönmek istiyorsanız giderken gümrüğe bildirim yapmalısınız. Böylelikle dönüşte sorun yaşamazsınız. Bir başka yolcunun bagajında da yirmi dört lüks markaya ait iki yüz on beş sahte ürün ele geçirildi. Sahte mallar imha ediliyor. Ayrıca dava açıyorlar. Türkiye'de pazarda satılan Gucci'ler, Fendi'ler, Armani'ler havalimanında size sorun yaratabilir. Bunların sahtesini de gerçeğini de almam. Size de almanızı tavsiye etmem. Aşağı Saksonya'da yirmi iki yaşındaki bir anne on aylık bebeğini internette satışa çıkardı. Gençlik Dairesi kapıya gelince şaka yaptım vallahi gerçekten vermeyecektim dedi ama başı derde girdi. Böyle şakalar yapmamak lazım, zaten komik de değil. Ve kış geride kaldı, bahar havası devam edecek. Ülke genelinde sıcaklıklar gün içerisinde dokuz ile yirmi bir derece arasında değişecek. Hafta sonu güneşli ve yirmi bir derece olacak. Gezmek için güzel bir fırsat. Havalar ısınınca bu kene riski de artıyor. Bu sene kene patlaması bekleniyor. Uzmanlar mutlaka kene aşısı olunmasını öneriyor. Benim köpeğim var, çalı çırpı arasında dolaşıyor, kene yapışıyor, eve geliyor sonra. O da bir zararı yok. Çünkü hayvanlara bir şey olmuyor ama düşer o kene ve insana yapışırsa çok ciddi soruna neden oluyor. Ateşli hastalıklar, hastaneye yatışlar, hatta ölümle bile sonuçlanabiliyor. Dolayısıyla doktorunuzla konuşup kene aşısı olabilirsiniz. Bir de grip salgını var. Almanya'da şu anda yedi milyon kişi hasta. Grip. Hafif bir azalma var sekiz buçukta ama mevsim normallerinin çok çok üstünde bir vaka ve ölüm oranıyla karşı karşıyayız. Gribe de dikkat. Birçok bölgede yoğun bakımlarda sıkıntı yaşanıyor. Ülke genelindeki on iki bin altı yüz iki yataktan sadece bin üç yüz seksen biri boş, gerisi doldu. Bremen'da tek bir boş yatak kalmadı. Oradaki hastalar diğer eyaletlere gönderiliyor. Depresyon şikayetleri de zirvede. Hastaneye yatanların oranı son yirmi yılda yüzde yetmiş yedi arttı. Önceki yıl iki yüz altmış bir bin kişi depresyon nedeniyle hastanede tedavi gördü. yüzde altmış biri kadın. Bunun sebebi kadınların daha çok depresyona girmesi değildi. Farkına varıp tedavi olmalarıydı. Herkesin ruhsal sorunları olur. Önemli olan destek alıp iyileşmek. Eğer benim hiçbir sorunum yok, ben mükemmel bir insanım diyorsanız zaten destek almanız şarttır. Bir uzmana danışmanızı öneririm. Avrupa Komisyonu Başkanı von der Leyen Avrupa'nın açık bir tehdit altında olduğunu söyledi. Avrupa Birliği bu sene silahlanmaya sekiz yüz milyar avro ayıracak. Ukrayna'ya verilen destek de devam edecek. İsviçre'den yeni bir öneri geldi. Normalde silah ihracatı ile ilgili kısıtlamalar var orada. Tarafsızlık yasası var ve bu yüzden Ukrayna'ya çatışma bölgesi olduğu için doğrudan silah satmıyorlar. Yeşiller Partisi bunu kaldıralım, Ukrayna'ya doğrudan silah verelim önerisi yaptı. İsviçre olası bir anlaşmada barış gücüne dair asker göndermeye hazır olduğunu belirtti.
Hollanda vatandaşlarına savaşa hazırlık çağrısı yaptı. Adalet Bakanı Van Weel, tehditler nedeniyle en az üç günlük acil durum malzemesi stoklayın dedi. yetmiş iki saat boyunca tek başınıza hayatta kalabilecek durumda olmalısınız diye konuştu ve Hollanda lojistik, su, gıda, elektrik teminiyle ilgili önleyici çalışmalarını sürdürüyor. Avrupa ciddi ciddi savaşa hazırlanıyor. Viyana'da yirmi yedi Nisan'da eyalet seçimleri var. Merkez sağdaki Halk Partisi seçim sloganını Almanca öğrenmek zorundasın Habibi olarak belirledi. Merkez sağ anketlerde düşüyor, aşırı sağ yükseliyor ve bu yüzden onlar da aşırı sağa özenmeye, kaymaya başladılar. Çok aptalca bir siyaset. Kutuplaştırıcı söylemlerin kimseye faydası olmaz. Uzun vadede zarara girersiniz. Belçika'da grip salgını var. Ölüm oranları son yedi yılın zirvesinde. Birkaç ay içinde iki bin beş yüz kişi gripten öldü. Ölenlerin çoğu risk grubundakiler ve altmış beş yaşın üstündekilerdi. Uzmanlar grip aşısı yaptırmayı tavsiye ediyor risk gruplarına. Fransa Cumhurbaşkanı Macron ise Rusya'yı üstü kapalı tehdit etmişti. Rusya çok sert cevap verdi. Mikron Rusya için tehdit olamaz dedi. Her gün masal anlatıyor dedi Medvedev. Mikron diye kasten yazıyorlar. Yani Macron değil, Mikron. Hani küçük anlamında. E boyu da kısa. Koskoca Rusya imparatorluk geleneği var. <laughs> Yaptığı açıklamaya bakın. İnsanların adıyla boyuyla dalga geçmeye çalışıyorlar çocuk gibi. Devede de boy var ama eşeğin ardından gider derler. Çöllerde o kervanların önüne bir eşek koyulur. Yön bulma duygusu çok ileridir eşeğin. Develere de yol gösterir. Eskiden eşeği salar, o nereden giderse yolu da oraya yaparlardı. Çünkü doğası gereği en kestirme yolu otomatik olarak bulurdu. Fransa Kralı on dördüncü Louis'nin de boyu çok kısaydı ve bunu kompleks haline getirmişti. Kafaya çok taktığı için topuklu ayakkabı giymeye başladı. Sonra bu erkekler arasında popüler oldu, kral giyiyor diye. Bu yüzden Orta Çağ'da topuklu ayakkabıları kadınlar değil erkekler giyerdi. Hatta kralın kendisi sadece ve sadece kırmızı ayakkabı giyerdi. Bu yüzden halka kırmızı ayakkabı giymeyi de yasaklamıştı. Tanzimat dönemine kadar Osmanlı'da da sadece Müslümanlar sarı ayakkabı giyebilirdi. Gayrimüslimler sarı ayakkabı giyemezlerdi. Hatta milletlere göre ayakkabı renkleri vardır. Ermeniler kırmızı, Rumlar mavi, Yahudiler de siyah ayakkabı giyerdi. Şimdi herkes istediği renkte ayakkabı giyebiliyor. Çünkü Fransa'da da Türkiye'de de Cumhuriyet var. Ve Cumhuriyet olmasaydı bırakın ayakkabıyı, sarayın bahçesinde bekçi olamazdık. Çünkü o da babadan oğula geçiyordu. Ancak hala gidecek çok yolumuz var. Çünkü sokaklarda ayakkabı boyayan çocuklarımız var. Ve asıl Cumhuriyet o zaman kutlanacak. Bir gün sokakta ayakkabı boyayan tek bir çocuğumuz kalmadığında, güzelleştirmek için yürüyüşlerini insanların ayakkabı boyu o çocuklar yine demişti Şükrü Erbaş. Omuzlarında evlerin yollara sarkmış zayıflığı, ince bir eziklik sızıyor durdukları yerlere, elleriyle seslerinin tedirgin çatlaklarından matlaşıyor mavisi tam burada resmin. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.